Herkese merhaba. Fincanımla beraber geldim size. Bakalım bu fincanın içinde kimlerle birlikte olacağız? Kimin enerjisi tutacak? Kimler bugün burada olacak? Açalım fincanımızı. Yeni gelenler, yeni gelen takipçilerim, misafirlerim, hepiniz başımın üzerindesiniz. Eskilerle biz sizi zaten ağırlıyoruz hepiniz. Hepimiz birbirimizi ağırlıyoruz. Ama dileğiniz tutmuş ha. O dileğiniz çok güzel tutmuş. Ne dilediniz böyle? Hadi bakalım şöyle açtık fincanımızı. Evet, ben şimdi şöyle açınca bir balık kılçığı görüyorum. Üstelik de bir sürü balık kılçığı görüyorum. E, balık bir kısmet demek, para demek, bolluk, bereket demek. Demek ki bunun etini yemişsiniz. E, kılçıkları varsa siz artık güçlenmişsiniz. Maddi olarak da böyle güçlü, e, kendinizi iyi hissedeceksiniz bu yakınlarda. Çok fazla değil. Şu on on beş gün içinde size gelen böyle bir parayla, bir maddi bir şeyle, bir belki hani size gelir getirecek ya da işte mutfağınıza girecek bir şeyler ama sizin aldığınız bir şeyler değil bunlar. Maddi bir şeyle siz bir rahatlayacaksınız, bir ferahlayacaksınız. Bir taşınma işiniz mi var sizin? Bir taşınma işiniz de var gibi. Böyle bir, e, bir kutlama, bir nişan, bir düğün işiniz de var gibi. E, sanki böyle taşınma işinizin planları şimdi yapılıyor da e, mesela Mart, Mart ve Nisan başı gibi olacak diye görünüyor burada. Sanki böyle o zamanlara kadar bir hazırlığınız olacak. Şimdi planları yapılıyor, hazırlığı yapılıyor. Hatta kolilere bile koyuyor olabilirsiniz. Çünkü böyle paket paket bir şeyler görüyorum. Ee, bir taşınma işiniz var. Yani siz artık buradan gideceksiniz. Şehir değiştirmek değil bu taşınma. Aynı yerde olacak. Fakat bu arada da bu taşınma planınız var ya sizin. Hani bunun arasında da böyle çok da e, iş olarak, kariyer olarak da bir e, hızlanma var. Yetişecek mesela siz yetişecek bir sürü işiniz var gibi ya da işte şunu da yapayım, bunu da yapayım. Belki bir inşaatçısınızdır, bu inşaatın bitmesi gerekiyor falan gibi e, bir şeyler var. Böyle hani her zaman yaptığınız rutin işinizin artması. Şurada da çok güzel bir kısmet. Bakın hemen fincanın kenarında bir parasal kısmetiniz, bir parasal bolluğunuz, bereketiniz var. Bu bolluk, bereket size geliyor. Hemen şöyle sizin artık var ya başınızın üzerinde bile değil ağzınızda o şekilde gelmiş size bu bolluk, bereket.
E, sizin atalarınızla ilgili bir odaklanmanız var bu ara. Böyle kanatlarınız açılmış, biraz eskiye, biraz yeniye gibi. Kanatlarınız açılmış ve sizin böyle atalarınızla ilgili bir pro, bir odaklanmanız var. Problem değil. E, belki onların bakıma ihtiyaçları vardır. Belki bir sağlık problemleri vardır. Ya da böyle parasal e, e, dengelenmek için onların ihtiyaçları olabilir. Parasal e, da ihtiyaçları olabilir. Bunlarla yakın ilgilenme görevini sanki üstleniyorsunuz ama siz tek başınıza değilsiniz. Fazlasını almaya da gerek yok. Öyle bir şey var. Hatta şey de olabilir. Hani böyle bir dedemizin, efendim babaannemizin, anneannemizin ya da işte böyle geçmişte ahirete göç etmiş yakınlarımızın da yaptıkları bir takım e, hani işte şu şöyleydi, şöyleydi, şöyleydi konuşulur ya bazen. Bazen insanlar hatalar yaparlar, çoğu zaman iyilikler yaparlar. Ben birçok insanın iyilik yaptığına inanıyorum. E, hata yapanlar çok az bana göre. E, ha, onlarla da böyle suçlanıyor olabilirsiniz. Atalarınızın yaptığı bir takım yanlışlarla da suçlanıyor olabilirsiniz. Sınır geçmişlerdir mesela köydeyse. Efendim biriyle kavga etmişlerdir ya da böyle atalarınızdan birisinin bir cezaevi geçmişi vardır. Bunlarla bile, bunlar bile sizin önünüze geliyor olabilir. Bunlarla da hiçbir şekilde geçmişimizle biz, evet, geçmişimizi unutmuyoruz ama hiç kimsenin yaptığı olumsuz hiçbir şeyde, hiçbir şeyin de sorumlusu, suçlusu biz değiliz. Hele ki biz doğmadan. Öyleyse. Hele ki biz doğmadansa bir de yani. Hiç suçlusu değiliz ama atalarımızın yaptığı en güzel eserlerle de övünebiliriz. Tabii ki övünebiliriz. Kötülüklerden de ders çıkaracağız sadece. Yani böyle bir ezikliğin altına girmemeniz gerekiyor diyorum. Çünkü öyle bir şeyler, öyle bir gündem var gibi. Efendim siz e, eğitime mi karar verdiniz? Ya da sizin çevrenizde birisi ya da böyle eşiniz e, böyle sonradan sonradan yaşı böyle eğitim hani normal standartta giden bir eğitim yaşı değil bu kişinin. Böyle standart eğitim yaşı değil. E, e, liseyi dışarıdan bitirmek isteyebilirsiniz mesela. Ya da işte liseyi bitirmişsinizdir de üniversite sınavına gireceğim diyebilirsiniz. Hani bir haber duymuşsunuzdur. Efendim e, yaşı biraz daha ilerlemişlere açılan e, eğitim fırsatı falan gibi. Dil kursuna gideceksinizdir.
Bir sertifika almak istiyorsunuz. Kişisel gelişim, bu aralar hani şey var ya böyle astroloji eğitimleri, öyle bir şey bile olabilir. E, fakat bu şurada gördüğüm şey böyle bilgisayardan falan değil böyle. Direkt gideceksiniz siz ve üç tane yere başvuracaksınız. Üç tane. Tane denmezdi değil mi? Üç yere başvuracaksınız. Orada sizin bir tanesini seçeceksiniz ve o, ve o yoldan ilerleyeceksiniz. Hangisine giderseniz gidin. Bu yol sizin için güzel ve kısmetli bir yol. Belki de bu birikiminiz, bu eğitimle alakalı kendinize katacağınız şeyin birikimi size kazanç ve para olarak gelecek, size dönecek. Ee, sağlık olarak böyle bir kendinizi dinlemeniz gerekiyor. Ya da böyle ailenizden birisinin sağlığı, sağlığı olarak. Hani böyle sapasağlam görünür ya insanlar. Ya da işte deriz ki efendim zaten gezmeyi çok seviyor. Gezer, e, hep geziyor. Geziyorsa işte biz onun bir şeyini göremeyiz. Sağlığını göremeyiz. İşte safra kesesi mi bozuk mesela? <laughs> Efendim midesi mi bozuk? Onları biz göremeyiz. Ama e, sağlıkla ilgili kendinizi de ihmal etmeyin. Yakınlarınızı da gözleyin. Hani böyle içine kapanmalarda, e, oturup kalkarken ki ağrı hissedişlerinde böyle etrafımızla da ilgili olalım. Lütfen evimiz, evimizdekilerle de ilgili olalım. Sanki böyle su, hani diyor ya hep doktorlar su çok önemli diye. Bence su içmeyi hiçbirimiz ihmal etmeyelim. Evet, su hayat. Ha, o reklamlardaki gibi e, onlar da diyorlar su hayat ama gerçekten su hayat. Biz bunu büyüklerimizden de, doktorlardan da, her şeyden de biliyoruz ve kendimiz de su içtiğimiz zaman rahat oluyoruz. Ay selülit olmuyormuş insan su içince. <laughs> Hadi gerçekten su içmeye biraz özen gösterelim. Ameliyat falan olacaksanız da eğer, e, yani şöyle sağlıkla alakalı şeyi şuradan e, hissedebildim. Ameliyat falan olacaksanız da böyle sağlığınıza kavuşarak kalkıyorsunuz siz ya da yakınınız kimse. Belki sizin böyle iki üç gününüzü alacak ama sağlığınıza kavuşarak da kalkarak yolunuz açılmış. Güzel yollarınız var. Hatta hemen de bir ameliyat olacaksanız birkaç gün içinde de güzel de bir yolculuğa çıkacaksınız siz. Belki de önceden planlanmış bir yolculuk bu ve siz güzel bir yolculuğa çıkacaksınız.
Para kazandığınız bir yer var sizin. Size gelir getiren, para kazandığınız bir yer var ama artık oradan ayrılmanız geldiğine, ayrılmanın zamanı geldiğine karar vermişsiniz. Belki böyle bir e, işte hani şu emeklilikler var ya, E Y T'ler efendim vakti gelince ayrılmalar falan, öyle bir şey. Belki de bu yılbaşından önce ayrılanlardansınız. Artık siz oradan ayrılmaya karar vermişsiniz. Para kazandığınız bir yerden, fakat ayrıldıktan sonra da kendinize başka bir yer böyle e, çıkmış karşınıza, siz oradan başlayacaksınız. Bakın şuradan, şu yoldan ayrılıyorsunuz ve şuraya doğru gidiyorsunuz. Burada da böyle kademeli belki bir yükseliş. Belki şurada siz e, tepeye yakın bir yerden bıraktınız, ayrıldınız. Burada öyle başlamayacaksınız ama burada da işte Temmuz'a kadar falan burada da şuradaki kariyerinizden kazandığınız, kariyerinizi, kariyerinizin olduğu yeri, bu başladığınız yeni işte de Temmuz'a kadar tekrar onu alacaksınız, ya kazanacaksınız, kendinize geçireceksiniz. Böyle bir şeyler var şurada. Sanki ödemeler, taksitler, krediler, bir şeyler böyle kafanızı çok kurcalayan, biraz böyle sizi yoran, bazen böyle bir çıkmaza düşüren bir şey var gibi e, görünüyor. Öyle siz de öyle hissediyorsunuz. Bazen diyorsunuz ki efendim ben bunu bir ödemeyeyim bakayım ne olacak gibi falan da düşünen birisi. Belki siz öyle düşünmüyorsunuz. Eğer emekliyseniz zaten kesinlikle maaşınızı aldığınız an ödersiniz onları. Ama başka türlü bir işiniz vardı efendim, bir sıkıldınız, dünyada insanın başına neler gelecek hiç de belli olmuyor ya her zaman. Ben buraya yine güler yüz yapmışım. Efendim <laughs> kalemi elime alınca bir takım şeyleri çiziyorum hep. E işte onun gibi ama lütfen e, eğer bu borcu bir aksatırsanız iki elinizi havaya açıp e, yani böyle imdat diyeceğiniz zamanlar olacak. Ama bu yani harcamalarınızı azaltın. O ödeyeceğiniz şeyi ödeyin. Ay, ay kimsenin başı bankalarla falan derde girmesin lütfen. Evet, sanki öyle bir şey. Böyle bir, bir ödemelerde bir, de bir karışıklık, bir sıkıntı. Ee, ama siz bir yol bulmuşsunuz ve şuradan doğru çıkıyorsunuz ve gidiyorsunuz inşallah. Bu ara alışveriş dozunu artırıyor gibisiniz. Sanki de yani öyle bir şey de olabilir. Alışveriş dozunu artırıyorsunuz. Böyle işte kıyafet, hani e, çaydı, yağdı, makarnaydı değil de böyle bir kıyafet gibi sanki böyle biraz da hani pelerin falan da var. Hani e, Çok ihtiyaç olmayan bir şeyler de olabilir. Bu hani dolaptaki bir şey bizim benim ihtiyacımı giderecekken alışveriş canım istedi deyip de öyle gidip de alışveriş de yapabiliyor olabilirim belki hani. Ona biraz böyle bir dikkat edip, bu şey değil, e, siz de olur, hani yanınızdaki, etrafınızdaki insanlar da olur. Tabii ki herkes aynı durumda olmayabilir. Şurayı e, birçok kişi izliyor. Bu alışverişlere biraz dikkat edelim. Çok fazla önce bir dolabımıza bakalım. Ne var ne yok. Ondan sonra bazen de böyle bir yerde bir kıyafeti beş kere giymekle bir şey olmaz. Ama şuradaki şu ödeme sıkıntılı, sıkıntısına hiç düşmeden şöyle geçelim derim ben. Birisinin davranışını sanki böyle e, birisi bir yanlış davranmış da mesela size yanlış davranmış olabilir. Birisi bir yanlış davranmış, onu içinize atmış olabilirsiniz. İçinize atmış gibisiniz. Ee, bir sıkıntı yapmışsınız. Dert etmişsiniz. Ama bunun için de başkasına tavır alıyorsunuz. Mesela bu siz değilsiniz. Hani şimdi siz değilseniz eğer, ben de sizin yakınınızsam, birisi bana bir yanlış yapmış ya da ben onu yanlış yorumlamışım. Birinin yaptığını yanlış yorumlamışım. E, fakat e, siz de o bana yanlış yapan kişiyi tanıdığınız için ben size tavır alıyorum gibi. Hani sizle konu, konuşmuyorum ya da çok sık konuşuyorsam konuşmuyorum, aramıyorum, sormuyorum gibi öyle bir şey. Bir, bir şey var. Bir şey var işte. Çok fazla içinde değilsiniz belki ama birinin bir yanlışına biraz üzülmüş birisi var. Bu siz ya da bir aa burada aa tamam hadi bakalım. Şurada güzel bir şey gördüm. Tek kişilik bir sandalda. Tek kişilik bir sandalda siz artık böyle umutlarınızı, hayallerinizi gerçekleştirme yolundasınız. E, üzerinizde sanki sorumluluğunu sanki sizin üzerinize yıkan iki kişi var gibi. Biri bir taraftan, biri bir taraftan size baskı yapıyor ama siz bu sandala binmişsiniz ve onlardan onları da bırakmışsınız ve gidiyorsunuz. Siz kendinize bir yol çizmişsiniz ve o iki kişinin arasından geçip Güzel de bir yola gideceksiniz. Deniziniz de dalgalı değil. Deniz dalgalı olduğu zaman da biraz kenarda beklemek lazım. Nasıl olsa durulacak o deniz. Sanki o hırçın, o dalgalarını böyle köpürte köpürte size söylenen deniz. Ee, sonra bir bakacaksınız ki öyle aa, süt dökmüş kedi gibi sakin sakin duracak. Evet, onun o sakinliğini beklemek lazım. Deniziniz dalgalı değil. Siz böyle o iki kişinin arasından geçip yola koyulmuşsunuz. Bir araba ya da ev ya da böyle e, alıyor da olabilirsiniz. Bu arada siz sıkıntınızı şöyle kenara çok güzel de sıyırdınız. Rahat olun. Araba ya da ev. Daha önce bunu almış ol- olursunuz. Bir arabanız, bir eviniz, e, şöyle sıkıldığım zaman satarım dediğiniz bir şey ya da satmam sırası geldiği zaman, sıkıldığım zaman demeyelim buna. Satma sırası geldiği zaman satarım, yani yatırım amaçlı alınmış bir şey ve şimdi onun satışı var. Bu da işte efendim benim borcum da da hastalığım da yok, ıı, e, onun için değil, iş kurmak için satıyor olabilirsiniz. E, efendim bir yatırım için aldığınız bir araba olabilir de yurt dışı seyahatine çıkmak için, hani üç gün beş gün değil, şöyle iki ay bir gezeyim seyahatine çıkmak için satıyor olabilirsiniz. Güzel bir şey için bu arabayı ya da evi siz paraya çevireceksiniz. Elinize para geçecek ve şurada da bakın buradan aldığınız bu e, satıştan elinize geçen şeyle de e, sanki böyle hani bir taşın üzerine bir ayağımızı koyarız, şöyle dizimiz bir bükük olur da o, bu, bu dinlenmek için değil, oh be deriz ya, işte onun gibi bir şey ve hızla da yukarıya yükseliyorsunuz. Bu parayla kuracağınız iş ya da desteklediğiniz iş, bir işinizi de destekliyor olabilirsiniz. Desteklediğiniz iş sizi başarıya götürecek. Şurada da sanki böyle bir ağacınız, e, ağacınız böyle şey büyüyormuş, sanki cılız büyüyormuş. Ailede bir şey var. E, bir kırgınlık, bir durgunluk bir şey var aile arasında. Ama sonra bakın ne kadar güçlenmiş ve iki kola da ayrılmış. Her tarafa güzel haberleriniz gidecek sizin. Bir ağacınız güzelce güçlenmiş ve yapraklanmış. Ailenize güzel günler gelmekte. Güzel günler, güzel şeyler duyacaksınız. Ee, çocuğunuz falan taşınıyorsa eğer hiç rahatsız olmayın. Onların gittiği yerde de böyle huzur ve mutluluk olacak. Evet, öyle, öyle bir taşınma. Hani dedim ya böyle Mart ve Nisan başı gibi bir taşınma var diye. Siz de taşınıyor olabilirsiniz. Çocuğunuz, akrabanız, bir şeyiniz de taşınıyor olabilir. Yakınınız taşınıyor olabilir, sizi ilgilendiren. Ama orada da güzel bir e, yaşam var. E, hiç içinde olmadığınız bir şey için e, böyle bir suçlanmışsınız. Hiç içinde değilsiniz. Bunun için size sitem edilmiş, size hesap sorulmuş falan gibi. Hiç aslında bu mevzunun içinde bile değilsiniz ama sizin gösterdiğiniz hoşgörü etrafınız tarafından da böyle bir şaşkınlıkla karşılanacak. Çünkü siz gayet hoşgörülü ya da işte artık olayları anlayabilmiş ya da böyle bir takım şeylerin üstünde çok durmamayı öğrenmiş bir tecrübeniz var sizin. Belki geçmişteki yaralardan, belki de böyle geçmişteki güzel şeylerden aldığınız, belki de işte hani atalarınız için suçlanıyor ya da işte atalarınız için atalarınızdan dolayı takdir ediliyorsunuz dedim ya, öyle şeylerden de olabilir. Ee, siz de geleceğe böyle tecrübenizi bırakacak olabilirsiniz. Bir kadın mı erkek mi? Erkek. Bir erkek. Efendim böyle bir erkek var. Bunun saçı e, alnına böyle sanki dalgalı dağınık bir saçı var da bu erkeğin alnına da hafif düşmüş. Öyle bir erkek. Bu erkeğin e, evinde ya da iş yerinde sıkıntıları var. Yani bulunduğu, her gün olduğu bir yerde, bu evi de olabilir, iş yeri de olabilir. Şöyle önünde kalabalık görünce iş yeri de diyebiliyorum ama evinde de olabilir. Evinde de böyle bir sıkıntıları var bunun. Kafasına taktığı sıkıntılar var. Sonra ne yapıyor bu? Oradan ayrılırken yüzüne gülümsemesini takıyor. Hani böyle hayatla dalga geçerek, kendini böyle belli etmemeye çalışarak oradan çıkıyor ve gidiyor. Nereye? Hani iş yerindeyse evine gidiyordur. Evindeyse iş yerine gidiyordur. Yüzüne gülümsemesini takıyor ve sokağa çıkıyor. Bu bir erkek ama. Saçlarının ön tarafı azıcık uzun dedim ya, hani böyle bir kahkül bir şey böyle bir tarafa doğru işte esen bir şey. Ee, biraz sıkıntıya düşmüş, patlayacak gibi. Fakat kimseye derdini açmıyor. Hani bunu gören efendim ne kadar neşeli, ne kadar e, sıkıntısız, e, maddi de bir sıkıntısı yok. Yani maddi sıkıntısını herkes kadar anlatan birisi galiba. Maddi bir sıkıntısı da yok. Dışarıdan gördüğünüz zaman böyle çok imrendiğiniz birisi, hayatla ve kendiyle dalga geçerek ama içindeki sıkıntısını çok büyüterek yaşayan bir erkek bu. Artık kendini o kadar içine atmış ki bakın sırtı kamburlaşmış, dizleri biraz bükülmüş. Belki görüntü öyle değil ama hissettiği o.
Bir kadın ya da bir çocuk, böyle bir kadın ve çocukla sıkıntısı olabilir ya da bir kadın ve bir kısa boylu biriyle sıkıntısı olabilir. Bu iş yeri de olur, ev, evde olur, öyle bir şey. Fakat bu erkeğe bir müjde var. Bakın şurada şu kuğu ona bir güzellik müjdelemek için şurada duruyor. Belki böyle evinde evinde ise eğer bu sıkıntılar, bunu bir atacak bir şey olacak. Bir, belki bir mucize, belki birisi e, bir e, psikolojik tedavi almak ihtiyacı hissedebilir. Öyle bir düzelme olabilir. Yani en azından bir ferahlayacak. Ya da iş yerindeyse efendim iş yerinde primdi, ikramiyeydi bir şeyle, masa arkadaşlarıyla, komşu masalardaki arkadaşlarıyla bir düzelme olabilir. Kendine bir ona ödenen bir şey olabilir. Bilemiyorum. Öyle bir şey var sanki şurada. Yani bazen uzaktan bakıyor gibi kendi hayatında olan herkese, bazen de çok içinde ama bazen de böyle yan yana otururken bile uzaktan sanki seyrediyor ve içine kendini de koyuyor, kendini de seyrediyor gibi birisi. İnşallah Allah ona da e, ferahlık versin. Bu sizseniz de eğer, bakın bu kuğu size müjde için bekliyor. O kuğuya fırsat verin ve o müjde size gelsin. Efendim güzel bir aydınlığınız var hanenizde. Şurada çok güzel bir müjdeniz var. Sanki böyle bir timsah gelmiş yatmış da, da öyle hissediyorsunuz. Abi bu, bu, bu benim artık böyle içim bu karardı dediğiniz zaman bir bakıyorsunuz ki orada timsahın gözlerinde, yüzünde timsah yüzü gitmiş ama bir ferah, bir aydınlık, bir güzellik var. Öyle bir güzellik geliyor size. Kısmetiniz var. Bakalım adında E harfi olan birinin, bakın adında, bakın bakın ne güzel bir E harfi şöyle. Ee, güzel, şu tarafa dönseydi üç derdik ona. Şöyle güzel bir E harfi, Elias'ın hani büyük harfi gibi. Çok güzel bir E harfi. Adında E harfi olan birinin başına talih kuşu konacak. Eğer adınızda E harfi varsa, ki birçok kişinin vardır, başınıza evet bir talih kuşu konacak. Bakın nasıl bir oturmuş güzel bir ferahlık var. Efendim dualarınız kabul oluyor çünkü böyle çok minareli bir cami var. Hani böyle iki üç minareli gibi bir cami var. Dualarınız, bir dua etme ihtiyacı hissediyorsunuz. Belki böyle bir adağınız, bir sadaka vermeniz gereken bir şey var ve siz onu yerine getiriyorsunuz. Dualarınız kabul olmuş. Güzel bir cami de var orada. Ee, birinden de belki böyle bir türbe ziyareti de yapacak olabilirsiniz. Ee, hani orada yatan zatın yüzü suyu hürmetine diye öyle bir şey Öyle bir şey olabilir ve dualarınız da Allah'ın izniyle kabul oluyor. E bizi o en güzel içimizi bilen o mutlaka bizim için de en hayırlısını gösteriyordur. Onun bizim şer diye gördüklerimiz de bizim için hayırdır ama çok fazla da üzülmeden mutlu mesut yaşayalım istiyoruz hepimiz. Hadi bakalım daha güzel nasıl olabilir diyelim. Şimdi şuradaki bu sıkıntılı dediğim erkeğe, hani böyle içi seni ne derdi annem? Dışarıdan baktım yeşil türbe, içine girdim yüz bin tövbe derdi. Öyle bir hayatı olan bir birisi varsa ona kolaylık dileyelim. E, dua edelim. Hep birbirimize dua edelim. Yeni gelenler hepiniz başımızın üzerindesiniz. Beni abone olup da izleyen, abone olmadan dinleyen, hepinizin her şeyine e, sizleri seviyorum ve sizlere saygı duyuyorum. Yine gelin. Yarın ben yine burada olacağım. E, şey şu an bunları söylerken camın önüne güvercin kondu. O benim dikkatimi dağıttı. Cümlelerimi nasıl seçeceğimi bilemedim. Güvercinler kadar özgür olun. Kuşlar kadar özgür. E, güzel bir hayatınız olsun. Sizleri seviyorum. Yarın yine buluşalım inşallah.